sırafı çıkardık. Ben bir memlekete gideyim geleyim hele bunlarla bir iş kurarız. Bu güzel koku senden mi geliyor kız? <laughs> Sağ olsunlar yenge bohçasına koku da koymuşlar Güle güle sürünün Sağ olun Afiyet olsun Buyur Mustafa kahvaltı et Yok ben Kadir'lerin yanına gideyim Kadir'in işi var bugün bizi gezdirecek Olsun Siz gelene kadar otururum onunla Hadi sağlıcakla kalın güle, güle güle Gelin hanıma kahvaltı götürelim bari Utanır o çıkamaz yanımıza Biz kalkınca gelir yer Çabuk olalım bari vaktimiz dar Kadir de bekletmeyelim O yorgunun üstüne gece de uyuyamadım hiç Benim gezmeye halim yok valla Ay iki gününe gelmişiz şuraya gezmeden olur mu? Ne anlatacağız memlekete gidince? Ana ben de gitsem onlarla diyorum olur mu? Git kızım git Fırsat bu fırsat sen de gez Başka türlü evden dışarı çıkacağın yok zaten Sağ ol Menekşe Efendim, iyi misin kızım? Acıktın mı? Kalkıyorlar şimdi, gider yersin. Olur. Ben de onlarla gezmeye gidiyorum. Bir ihtiyacın var mı? Çıkmadan göreyim de gideyim. Yok. <laughs> Annem. Yavrum. Mis kokulu benim. Canım Menekşe. Menekşe? <laughs> tamam tamam Menekşe. E ee, tamam. Gelip görecekler şimdi. Anasına şımarıyormuş diye laf edecekler. Kocaya vardın ağır ol biraz. Günaydın. Günaydın. Merhaba ustam. Dükkanı kapalı görünce buradasındır dedim. Açmamış mı baba? Yok. Nasıl? Uyanamadı herhalde. Bizimkileri gezdirecek misin? Ya, gelecek mi? Yok. Ben buralardayım. Eş dostla konuşayım. Bir an önce bir işin ucundan tutmak lazım değil mi? Ya. Alo. Ha siz misiniz? Çıkıyorsunuz mu? Tamam. İyi geliyorum ben. Çöz. Turist kafilesi yola çıkmış. Hadi görüşürüz. Güle güle. Kardeş bir çay şey alayım be abi. ...kay parçası. <laughs> Nenenin yüreğini mi yakacaktı? Nenem. Nenen kurban olsun sana yavrum. Nene <laughs> yardım et bana ne olur. Ben yapamadım sana yardım et. Ne diyorsun sen Menekşe? Sen delirdin. <laughs> Menekşe Nereye? <laughs> Ne yapıyorsun dur. Melekşem yapma. Bırak onu. <laughs> Öldürecek misin sen beni? Ben öldüm bile nene. <laughs> Dün gece... ...Halil'le karşılaştığım anda öldüm ben. Nasıl baktı bana. İçime işledi. Kurşunlara geldi. Aynılım acıyor. ...kırmıyor sanki. Can kalmadı artık benden. Bittim ben nene. Bittim. Bugün olmadı yarın, yarın olmadı öbür gün. Çekip gideceğim bu hayattan. O gün arkamdan ağlam olur mu? Ahat yakma bana. Sevin, bayram et. Davulzumunu çaldırayım. Benim asıl düğünüm öldüğüm gün olacak nene. O gün gelin olacağım ben. Sağsın sus, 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 da eller alsın. <laughs> kalk. Kalk, kalk şuradan. Kalk. <laughs> ne oldu? <laughs> ne oldu bana şey. Mustafa o mu yaptı? <laughs> Söyleme kimseye dedi. Yoksa öldürürüm seni dedi. Onun kalıbına. Onunla bir gün daha geçiremem ben nene. Ver silahını Yapma. Günah <laughs> ya. İmansız gidersin sonra. Allah'ın verdiği canı Allah alır. Başka çarem var mı nene söylesene. Kaç kurt. Git gidebildiğin kadar uzak. Ta Almanya'nın öbür ucuna. Ne gitsen bulurlar. Ölüm onların elinden olacağını ben kıyarın canıma daha iyi. Doğru. Düşerler bir Kadir'in eli kolu uzun. Memlekete de gitsen bulur çıkarırsın. Seni kimsenin bilmedi. Tanımadığı yerlere git. Kalabalığa karış. Yalnız başıma. Halil'e git. Kaçırsın sen. İstanbul'a git. Bak Hayriye'nin kızı gitti. Bulabildiler mi İstanbul'da? koca şehir. Yedi tane Berlin eder. Kaybolmuşsunuz kalabalık. Kim kime dumduma. Halil'i de ateş atamam ben nene. O senin için yanmaya hazır Git kaçırsın kurtarsın seni. Kimsenin aklına gelmez seni orada aramak. Hep söylüyordun. İstanbul'da balcılar var diyordun. onlar da var. Süt kardeşin canaylar var. Memleketten biri görmedim. Haber de almadım ama hala orada olup olmadıkları ne var? Kemal Balcı, Filiz Balcı isminden başka bir şey bildiğim yok. Nerede oturuyor? Hala öğretmenlik yapıyorlar mı bilmiyorum ki. Bulurum belki. Bulamazsan bile durma burada. Git kaybol İstanbul'da. Hadi, hadi kalk. Hepsi gezme derdine düşmüşken git. Bu fırsat bir daha ele geçmez. Hadi. Pasaportun neredesin? Burada. Al. Para. Takıları al. Altınları al. Yakın merak etmeyeyim diye arama. Kara haber tez yayılır. Allah korusun. Başına bir hal gelirse duyulur. Senden bir haber gelmez.